Arkadaşlar, bugün kardeşimle beraber parkur yapacağız. PKX'de ama o saklanıyor sanırım. Saklanma, gel. Şimdi hadi. Gel buradan başlayalım.
Buraya saklandım. Tamam.
Hadi gel. Gel. Şimdi arkadaşlar şu robottan başlayıp ama kardeşimin şey olmadığı için, şu asası olmadığı için çıkamadığı yerlere ben yardım edeceğim arkadaşlar.
Evet, yardım edin.
Onun hilesi yüksek zıplama. Benim hilem sihirli asa arkadaşlar. Yani hileyle geçmeye çalışacağız. Geçemiyorsan ilk önce ben sana yardım edeyim.
Bak, bakın arkadaşlar.
Tamam da.
Benim
Şimdi sana yardım ediyorum.
kılıçım var arkadaşlar.
Evet. Bir saniye. Ay düşecektim.
Ben çok
Ayaklarını falan hareket ettirme. Ay. Şimdi şurayı da geçemezsin diye düşünüyorum.
geçeyim.
Şuradan şimdi
Oraya geçeyim.
şimdi buradan bu ağaca geçeceksin. Bakın zıplayabilirsen kendin yaparsın. Ay ay. Ha tamam, uçuyormuşum. Yere düşersek arkadaşlar sıfırdan başlıyoruz. D, bu harflere basarak bunu söylemeye çok önemli. D X, şu ağaç var ya, bir görmüyor musun?
Hangi ağaçta?
Şurada.
Ah!
Çıkmaya çalışacaksın.
Çıkamıyorum.
Arkadaşlar kardeşim yine bunsuz çıkamadığı için ben ona yardım ediyorum.
Ya çıkmıştım.
Tamam, böyle çıkmaya çalış, tamam. Ama ben kardeşime yardım etmeye çalıştığım için bu yüzden yere düştüm. Ama olsun, yine sıfırdan başlarım yani. Şimdi arkadaşlar bir saniye sıfırdan.
Şu ağaça çık. Ben de mi sıfırdan başlıyorum?
Hayır, sen sıfırdan başlamıyorsun. Sen çıkamıyorsun çünkü.
Dur.
Ay dur.
Ay yanlışlıkla düştüm ya.
Şimdi uçuyorum. Ben ama yanlışlıkla düşmek de sayılıyor aslında ama neyse. Sıfırdan başlıyoruz. Checkpoint'imiz şuradaki robot. Ama sen oraya nasıl çıkacaksın? Ha, yüksek zıplamayla çıkabilirsin. Doğru, ben çıkıyordum.
Çok kolay.
Sonra şu ağaca.
Şu robota çıkacağım ben.
Ama hayır, ilk önce buraya ağacı geç de.
Ha.
Ay. Arkadaşlar bunu düşmek çok zor. Yani zorları tam tersi yapın.
Yüksek zıplama şeyini.
Arkadaşlar ben robota geçtim bile gördüğünüz gibi.
Ama ağaçı.
Checkpoint bakın. Bu robottan sonra düşersem robotta baş.
Ya!
Arkadaşlar Aras bir türlü yapamadı. Checkpoint'imi de aldım zaten.
Ben sıkıştım.
Checkpoint'imi de aldığım için kardeşime yardım etmeye gidiyorum. Şimdi gel bakayım.
Dur.
Robota mı geleyim?
Hayır hayır. Ben sana. Şimdi evet de. Ben seni yardım edeceğim oturmaya. Bu ağaca.
Hı, gittim.
Bu ağaçtan bak. Bu ağaçtan sonrasını da yaparsın bence. Aras ne yaptın? Niye çıka bastın? Arkadaşlar bu video böyle olursa bitmeyecek. Evet de. Sonra şu ağacı çıkarmaya çalış. Ya Aras bak yapmayacağım ha.
Tamam.
Arkadaşlar şu Aras'ın şeyleri yüzünden yapamıyoruz. Ay ay. Ben bile düştüm ya. Sen nasıl düşmeyeceksin? Ama checkpoint'imi aldığım için sıfırdan başlamıyorum. Checkpoint'imden başlıyorum. Burayı da yürüyerek geçeceksin. Ha bakalım ben checkpoint'imin olduğu yerden başlayacağım. Sen de buradan yüksek zıplamayla şu ağaca basarsın. Sonra ağaçtan...
Çok zor.
Hayır yürüyeceksin. Ağaçtan bu kolona gideceksin. Aras bir şey diyeceğim. Yüksek zıplama mı? Tamam. Çantanda bir tane daha varmış. Arkadaşlar sonra buradan sonra şu yukarıya çıkmaya çalışacağız.
Heh, bitirdim. Bitirdim, robota geçebilirim.
Tamam ama ilk önce o ağaca çıkmalısın. Evet.
Hangi?
Şurada bir turuncu ağaç var ya. Arkadaşlar buraya geçtik. Şimdi oradaki PKXD yazısına gitmemiz lazım arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ay ben bitirmek üzereyim parkuru. Arkadaşlar en zor yer burasıydı herhalde. Ama şimdi
Ama çıkamıyorum ki, zor ki.
Heh, arkadaşlar.
O turuncu ağaç.
Ay arkadaşlar. Ay. Checkpoint'imizin olduğu yerden başlamak zorundayım. Arkadaşlar checkpoint'imizden geri başlamamız lazım. Aras çıktın. Arkadaşlar bravo yani Aras'a yüksek zıplamayla çıktı. Ben daha buraya şeyle zor çıkıyorum şu anda.
Çok kolay çıkıyorum.
Evet. Ay. Ama sen buraya çıkamadığın için sen ne yap biliyor musun? Sen öbür koluna aşağı in. Çünkü sen buraya çıkamazsın benim olduğum yere. Görürsün. Evet. Buradan sonra şuraya gidiyoruz.
Aşağı mı ineyim ben?
Arkadaşlar. Hayır, öbür kolu var ya robotun, oraya gitsen. Ondan sonra artık yürüme hakkını kullanıp şu konserlere gideceksin.
Geldim öbür koluna. Robotun.
Ay bir saniye bir saniye. Benim şu ağaca gitmem lazım.
Geldim, geldim.
Aras ben buraya çıktım.
Abi.
Bak ben buradan bu ağaca gidiyorum. Tamam. Sen şimdi yürüme hakkını kullanacaksın ve bu seferlik şu ağaçtan şu konser yerine zıplayacaksın arkadaşlar.
O robotun
Ben oradan önce şu ağaca.
ama bir şey Değil mi?
Ağaca çıktım.
Şimdi ne?
Evet arkadaşlar, biz de ağaca çıktık. Şimdi şu okulun oraya gideceğiz. Yani ben önceden konuşma.
Ama yine robotu
Evet arkadaşlar, ben önceden parkuru hazırlamıştım. Önceden yaptım, hep düşüyordum ama artık birazcık daha iyi.
Evet.
Şimdi buraya çıkıyorum ben arkadaşlar. Aras'ın, benim parkurum bittikten sonra Aras'ın parkurunu devam edeceğim. Sonra arkadaşlar burada şöyle şu şekilde yere düşmememiz lazım sadece. Tek şey yere düşmememiz. Biraz kenara düşelim. Sonra
<laughs>
evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi uçarak hızlıca şu eve gitmemiz lazım. Yere düşersek yere checkpoint'ten başlamamız gerekecek çünkü arkadaşlar. O şanslılığıma bakar mısınız arkadaşlar?
Ya.
Çok güzel. Arkadaşlar benim parkurum bitmek üzere. Bu yüzden Aras'a yardım etmeye gideceğim. Şu ağaçtan sonra evimin yanına gideceğim. Şöyle şu giden yerlere yere basmadan şu şekilde şuraya zıplıyorum. Ve arkadaşlar evlerin yerine geldim. Benim parkurum bitti. Aras'a yardım edeceğim arkadaşlar şimdi. Yani kardeşime yardım edeceğim.
Robotum
Evet. Şimdi Aras robottaymış.
Robotum
O zaman bakalım.
Bak yukarıya bak. Yukarıya bak.
Tamam, görüyorum şu anda seni. Aras, şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun? Sen öbür eline gel. Öbür eline gel. Ama düşmemeye çalış, tamam mı?
Geldim.
Şöyle şu şekilde benim gibi. Ay kedimmiş Aras sandım.
Gitti.
Evet, öbür kolunun tamam. Burada dikkatli ol düşmeden. Şimdi şu turuncu yerlere basarak git, tamam mı? Yeşile basma. Şu gri yerden geçebilirsin ama şu turuncu yere basarak git, tamam mı? Gel. Gel gel. Şu turuncu... Ay, turuncu yere bas sadece. Neyse saymıyorum, tamam. Şimdi bu turuncu yerlere basarak buraya geleceksin Aras.
Tamam. Nereye?
Turuncu yerlerden basarak buraya geleceksin. Ya da Aras bu ya, buraya geçelim. Tamam mı? Burası olmaz. Tamam de. Şimdi burayı geçelim. Şimdi nereye gidiyoruz?
Neresi?
Ha bak şimdi.
Gel. Şu mikrofon gibi yer var ya, oraya çıkacaksın. Onun üstüne çık bak şuraya.
Hangi? Şuradaki mi?
Sonra öbürüne çıkacaksın yüksek zıplamayla. Yüksek zıplama içeceğin kaldı mı Aras?
Bir tane kaldı.
İç onu. Az kaldı zaten parkuruna. Aras'ın biraz zor şartları olduğu için sadece okula kadar.
Ama o mikrofon değil ki.
Ne işte hoparlör. Yüksek zıplamayla.
Çıkamıyorum ki. Yüksek zıplamam.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi neyse bir şey olmaz. Aras şimdi hoparlörü çabuk çık. Tamam. Şimdi öbür şu küçük hoparlörün üstüne çık.
Ya.
Tamam. Şimdi şu şekilde okula zıpla. Okula zıpla.
Yüksek zıplamam bitti ki.
Bakayım. Bitmemiş Aras. O kadar da kısa değil. Şimdi okula, neyse bir şey olmaz. Şimdi gel.
Ama yüksek zıplamam o kadar çok azaldı ki o yüzden gelemedim.
Bu arada Aras senin parkurun okulda bitiyordu. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Biraz saçma oldu ama olsun.
Evet.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz.
Hepinize bay bay.
Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar Aras'ın bir tane Brawl Stars Fan diye bir kanalı var.
Evet.
Oraya da girip bakarsanız videolarına seviniriz. Görüşürüz.
Evet, bir de like atın benim kanalıma da.
Evet. <laughs>